Tamam babam. Ben de senin ellerinden öperim.
Allah senden razı olsun kuzum.
Babama yalan söyledim anne. Bunun için mi Allah razı olsun diyorsun?
Baban eğer gece yarısı Banu'nun evden kaçtığını öğrenirse yazık yüreğine iner.
Ya da atlar gelir, Banu'yu hali yola sokar. Anne Banu'nun yaptığını görmüyor musun? Gece vakti evden kaçmış. Ya şimdi başına bir şey gelse? Bir şey olsa o zaman babam senden hesap sormaz mı sanıyorsun?
Sormaz mı? Sormaz mı? Sorar tabii ki Sunam.
E anacığım, madem babam duymasın istiyorsun. Senin biraz daha sert davranman lazım. Bizim Banu'yu zapturapt altına almamız lazım.
Haklısın Sunam.
Anne konuşmayacak mıyız? Arayalım gelsin Banu.
Arama Banu'yu şimdi.
Niye ki?
Ben şu Pelin'in numarasını bulayım da gidip alıp gelirim onu.
Anne, niye arıyorsun?
Hı. Hı? Buldum işte. Pelin'in numarası.
Sen nasıl aldın bu numarayı?
Ben almadım. Menekşe ablanın küçük kızı yok mu? Ona baktırdım. Geçen gün bize gelmişlerdi. Banu da banyodaydı. Kız hemen buluverdi. Fena mı etmişim?
Yok anne, iyi etmişsin.
Ara hadi öğren nerede olduğunu da gidip alıp gelelim şunu.
E onda mı ki acaba?
Kesin ondadır. Değilse bile bu Pelin kız biliyordur onların nerede ders çalıştıklarını.
Ay anne hala ders diyorsun.
Ara şunu. İnşallah bu Pelin kızın evindedir de biz de gidip anasıyla babasıyla tanışırız.
Cevap vermiyor bu numara.
Sen ara bir daha ara. Ders çalışıyorlar ya, sesini kısmışlardır belki.
Ay anne ne olursun ders çalışıyorlar deyip durma. İnsan ders çalışmak için evden kaçar mı? Saf mısın sen?
Biz de izin vermedik. Ne yapsın kız?
Ha, Banu haklı yani, öyle mi?
Ben öyle mi söyledim Sunam? Gelince konuşacağım işte. Sen ara bir daha.
Tamam baba. Sağ ol. Hoşça kal. Mert'in işini bitirelim Ozan. Hesaplaşalım.
Hesaplaşalım abi. Herif iyice dayı kesildi başımıza.
Müdür bozuntusunun da işi tamam sayılır. Babamla konuştum bile.
Sen canını sıkma abi. Mert'in işi de tamam sayılır.
Rezil ettiler gecemizi.
Hakikaten ha. Hele sizin o köylü kızı.
Hayır, ben Mert niye köylü hayranı olmuş onu anlamadım.
Deli misin kızım? Böylelerinin en büyük silahı acındırmadır. Boyunlarını eğerler. Erkekler etrafına pervane olur. Yani senin anlayacağın tehlikeli türden. Dikkatli ol.
Fark ettim.
Bu arada sen Mert'i falan boş ver de Melih'in öyle taş gibi lafları falan hoş değil yani.
Hiç hoş değil hem de.
Uf, buranın artık tadı kaçtı. Hadi.
Aynen öyle. Telefonum yok.
11 cevapsız çağrı mı?
Aa. Kimmiş? Sizinkiler mi?
Bilmediğim bir numara. Yine arıyor. Efendim?
Pelin?
Evet benim.
Ben Suna.
Suna mı?
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.